Şu an var ya neler oldu neler. Görmeniz lazım. Bir brunch çaldı. Uf var ya bir oynamışım. Uy. Yeni gelen şeyleri aldım. Size şimdi göstereceğim. Ama bazıları eski. Var ya öyle bir oynamışım ki. Oha. Admin oyunda tamam mı? Güncellenmez, güncellenir. Bir girdim oyuna, admin oyunda var ya her şeyi dağıtıyor. Yeni bir şeyler dağıttı. Bir tane de secret vardı, onu alamadım maalesef. Sonradan şeyi aldım. Sonra bir tane dinozor tekerlekli gibi bir şeydi. İşte o. Onu aldım. Karşıma bir de Houdini, Madindu, Lavaka, Saturnia, Saturnita çıktı. Onları aldım. Yakında bilgisayara geçeceğim. Büyük ekranda olacağım. O yüzden merak etmenize gerek yok. Küçük ekran, küçük ekran artık ben de sıkıldım. Bilgisayara geçeceğim. Allah izin verirse yakında geçeceğim. Size iyi şeyler çekmeye çalışıyorum. Haydi. Tamam. Her şey burada. Bakın. Trakto dinozor diye bir şey. Yine bir tane traktör var. Üstüne dinozor binmiş. Kaç? 230K para veriyor saniyede. Ve 42 milyon. Brain Rot, Brain God. İşte bakın şöyle şekli. Böyle bir dinozor. Dinozor traktöre biniyor işte. Bu Houdini Madindunu bir de aldım. Bir de Lavaka Saturno Saturnita gözükmüyor ama onu da aldım. Artık ilk başladığımda bunlar vardı artık. Bunları Ben daha yeni oyuna girdiğim için hiçbir şey açılmadı admin büyüdüğü için. Hızlı hızlı <laughs> kapatıp bir dışarıya gezeceğiz. Şu an tüm etkinlikler var neredeyse. Oo, haydi şimdi sırada bekleyeceğiz sırada. Baksana adam şöyle bak, o da yeni şey almış. İyi iyi. Şunlara bir bakalım. Başka hadi be admin, patlat bir şey daha. Patlat lan. Haydi haydi.
Bir şey çıksın var ya. Uy. Ben daha yeni başladım oyuna, o yüzden bir katlıyız. Maalesef. Ama diğer hesabımda iki katlı çok rabbit attım yani. En çok ben şey oynuyorum. Olmadı 99 gün gece. Haydi. Oğlum ben geriye gideceğim. Bir an basem açılır var ya. Şimdi ben çok korkuyorum. Ne var? Ne bir şey mi bu? Excited Ballerina var bende. Ha, bir de o vardı ama çalınmış herhalde. Adamlar ne çalıyor?
Noobini Pizzanini.
Yani neyse çalsın boşver. Evet, sadece bu önemli olan şey çalmak. Aa, bak. Extinct Ballerina bende var ama maalesef telefon kötü ve internet kötü olduğu için gözükmüyor. Yoksa size göstereyim. Ama ismi iyi. Kaç para veriyor? Saniyede 187K para veriyor. 23 milyon aynı. Gidelim. Bunlara bakalım. Evet, Allah Saturnita Saturn'u bu hesapta ilk secret'im oldu. Hatta tüm hesaplarımda ilk secret. Çok fakirdim. Bu ilk secret'im. La Vacca Saturnita Saturn'u onu da şey çaldım işte. O Chicleteira Bicicleteira değil mi? Yoksa birisi Chicleteira Bicicleteira şey mi yaptı?
Extinct Ballerina.
It's raining tacos from out of the
Haydi bakalım.
Extinct Ballerina.
sky.
Chicleteira Bicicleteiralar var.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat.
İnternetim çok kötü.
Lettuce and shells. Cheese and meat.
Ya her şeyim gitti ya. Sadece bir tane şeyim kaldı. Extin okuyamıyorum da nasıl bir şeyse. Çok güzel şeyler vardı, kaybettim. Neyse 166 param var. Bunu da çalmayın be. En değerli şeyim bu.
It's raining tacos from out of the sky.
Adam sen benim şeyimi çaldın. Sıra bende. Ben çaldım.
Tacos. No need to ask why.
Haydi bakalım.
Just open your mouth and close your eyes.
Benim en değerli şeyim ne?
It's raining It's raining tacos out in the street.
Ben bunu bir alayım.
Los Bombinitos.
Bye.
All you can eat, lettuce and shells, cheese and meat.
Diyecektim de adam kapattı ya. Oğlum admin tekrar bir şeyler göndersene lütfen. Çikolata bisikletleri falan niye burada duruyor? Hatta bisikleti yok. İlk defa bunları ayakta görüyorum. Biliyor musun? Yok, içinden geçiyorsun. Aynen de düşüyorlar valla. Ben orada bekleyeceğim. Ne çıkarsa çıksın. Oraya bakacağım ne çıkacak acaba.
Shell, meat, lettuce, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Admin bir şeyler patlat. Oğlum sizde neler var?
It's raining tacos.
Yok ben bok. Neyse.
Raining tacos.
Admin, admin.
Raining tacos.
Ha, admin blocks ya gerçekmiş. 5 tane admin block.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Hemen alacağız. Yani
Raining tacos.
ya her şeyim çalındı. Neyse admin bloğu bırakayım. Hani
Cheese,
It's raining tacos. It's raining tacos.
hani admin block?
From out of the sky.
Böyle yazdı değil mi dostlar?
Tacos. No need to ask why.
Evet.
Just open your mouth and close
Lucky block.
Aha!
your eyes.
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Raining
Oğlum uzaya
Lucky block.
tacos.
uçurdular adamı.
Lucky block.
Tüm param gitti.
Out in the street.
Lucky block.
Lucky Block'umu verin ya.
Lucky block.
Lettuce and shells,
Doğruymuş. Aa, Lucky Block 100 milyon 100 milyon
Lucky block.
It's raining tacos.
gidiyor. Bana o lazım.
Lucky block. Lucky block.
Ana bakın. Yeni şey de almış. Aha. Bu yeni secret'ımız. Göz gibi bir şey. Piyano gibi mi ne? Masaya benzer biraz da. Şey. O da secret. Yeni secret. İşte yeni secret'ımız da bu. İsmi de Cihac H. Garip bir ismi var. Ve 85 milyonla alabilirsiniz. Şu adam mükemmelmiş. 400K veriyor saniyede bu arada. Onu da söyleyeyim. Basisi açılsın dalacağım. Dalacağım. Herhalde bunlara dalacağım.
Bombomini gusini. Cheese, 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 cheese.
Ne çıktı? Los kombinasyon çıktı birinden. Los kombinitos işte. Los kombinasyon ne? Ya Scarlet 4 milyon şansı çok kötü. Ben size şunu alayım. Bakın. Bu böyle. Oğlum bir dur. Tamam almayacağız ya. Adamları gösteriyoruz. Aha. Bu yeni secret. Neye benziyor sizce? Masa. Şunu anlamadım.
Piccione macchina.
Elleri bir masaya benziyor. Elleri var. Ayakları var.
Piccione macchina.
Parmaklarına bakın. Gözü ağzı var yani. Bu direkt bizim tipimize benziyor yani.
Onu bana verebilir misin? Ya tüm her şey, adamda her şey var ya. Bakın bana çok. Adam niye sattı? Ben sizin için bunu almaya deneyeceğim. Bunu mu alayım yoksa eksi bunu alacağım ya. Baksana 125 milyon, bunu almaya çalışacağım.
Salamino Penguino.
9 saniye ister hemen. Oğlum adam izin vermiyor ki daha dokunmaya izin vermiyor. Ya tamam ya senin. Evet biz böyle kaldık. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum ya. Aha karanlık oldu. Işıklar gitti. Işıklar gitti. Keşke çalan sırada gitseydi ışıklar. Bu adam kör olurdu. Ben de kör değilim. Tabii. Bak bunlardan birini çalacağım. İlla kafaya girdirdim çalacağım. Neyi çalsam? Bunu veriyor mu? Sattı be. Bunu veriyor mu? Dur zıplayacağım. Veriyor mu bunu? Veriyor mu? Adam ağaçla geliyor üzerimize. Bir şey ver be. Bir şunu alayım mı? Oğlum adam çok sinirli çıktı. Hemen ben bir şunu alsam iyi olur. Bay bay kardeşim. Adam ağaçla üzerimize geliyor.
Leru leru leru.
Kaçmaya çalışıyorum ama. Adam çok güçlü. Seni döverim çocuk. Hemen de kapatıyor. Açık hemen çalmaya deneyeceğim. Aa, bir tanesi getirdi ki tornayı yakaladı.
Tete Sahur.
Niye alınmıyor? Hızlı hızlı hızlı. Bu nasıl bir şans? Ve her zamanki bayıldık. Oğlum bak bir tane. Bir tane alacağım. Lütfen bir tane. Bir tane. Bunu alayım.
Leru leru leru.
Lütfen.
Leru leru leru.
Bunu alayım bari. Bunu.
Leru leru leru.
Vay senin gibi
It's raining tacos
Oğlum adam her
Leru leru leru.
from out of the sky.
şeyi satıyor.
Tacos.
Leru leru leru.
Ne işe yarıyor abi?
That's why.
Hemen mikrofon kapalı mı?
Just open your mouth and close your eyes.
Ya gözüküyor, saçlarımız gözüküyor.
It's raining tacos.
Neyse ben bir alacağım. Adam gelmesi mükemmel olur.
Out of the street. Tacos.
Haydi bakalım.
All you can eat.
Tipito pitaco.
Lettuce and shells.
Tipito pitaco.
Cheese and meat.
Hayır ya. Son anda vurdu bana. Son anda. Ben buradan çıkıyorum. Yeter be. Senden çalmayacağını anladık.
Tipito pitaco.
Bas bas. Nubini Pizzanini'm kalmış. Olamaz. Git git git. Başka bir şeyim yok.
Shell.
Rainbow zamanı. Evet. Rainbow gönder.
Cheese, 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 cheese.
Bir tane rainbow şey gönderse var ya.
Nubini Pizzanini.
Ay çekil la. Ben alacağım. Güzel bir şey gönderse direkt tak. Alacağım, savaşacağım. Orada bir şeyler var.
Raining tacos.
Bir şeyler var. Ya adam.
Nubini Pizzanini.
Görüyorsunuz. Bir bakmaya niye bana vuruyorsunuz? Bana gıcığınız mı?
It's raining tacos from out of the sky.
Lan ne vuruyorsunuz ya?
No need to ask why.
Bombomini Gusini.
Just open your mouth.
Tamam almayacağım oğlum. Adam da hemen şey yapıyor. Adamların iyi şeyleri var. Bu ne?
Bombardiro Crocodilo.
Ne koyacaksan admin? Ben admin'i istiyorum. Sana ne? Oo sen çok şey istiyorsun. Neler neler oldu bu? Exchange balerini, exchange balerini, exchange ya.
Shell, meat, lettuce,
Koş koş. O adam nerede? Oğlum dede vs dede beni ezecekler.
cheese, Cheese, Cavallo virtuoso.
Ezecektin lan, biraz adam ol. Adamı ezecektin. Tripi trapirleri bas bas bas. Ya oğlum bir tane güzel şeyim. Çok oğlum secret alayım.
Cheese, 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 cheese,
Bunu da ya alamazsın işte çocuktan. Bas oğlum bas. Bizde ne var ki? Ya tüm şeyler çıktı ya. Ya of. Niye ki?
Belula beluga.
Çekil ya.
Belula beluga.
Ne beluga beluga?
Belula beluga.
Hayır, tam da karanlık olma sırası. Nerede? Beluga beluga nerede? Orada o adamın şeyine girdi. Hemen gidip bakmalıyız. Ben bunu hiç görmedim ha. Bakın. Neye benziyor benim? Oo, 60 milyon bir de ha. İyiymiş. Şu adamdan şunu almamız lazım. Acil.
Bak. Oğlum, bu adam kim? Kim bu adam? Kim bu adam? Sence kim? Neyse dostlar, size bütün şey yeni gelen karakterleri göster.
Lucky
Lucky Block mu? Hangi Lucky Block? Vay neyse. Videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatsana. Dur dur. Ondan sonra dur. İlk önce bay bay demeden şunu çalmayı tekrardan deneyeceğim. Hadi bakalım. Valla ben neyim ya? Adamlar çok kötü. Lan ne oluyor? Ne oluyor?